Onur T V'ye herkese merhaba arkadaşlar. Among Us oynuyoruz. Sesleri biraz kapatayım. Online diyelim. Arkadaşlar şuraya geç. Onur Program diye yazılıyor. Şuna gireyim. Şöyle confirm diyelim. Gel mavi yap. Het diyelim. Havalı hava atarım. Hatta hava atacağım ya ben. Public yapalım. Arkadaşlar herkes gelince başlatacağım. Arkadaşlar bir, bir kişi geldi. Ve gitti, geri geldi. Bir tanesi daha gel, git, geldi, gitti. Gelsinler artık ya. İki kişi daha geldi şimdi. Başka kimler gelecek? Dört kişi olduk. Altı kişi. Yedi. Sekiz. Arkadaşlar dokuz oldu. On oldu, start. Üç, iki, bir, go. Arkadaşlar başladık. Hayda. Ne oldu?
Bir dakika, ne yaptım şimdi ben? Ne oldu abi? Skip vote diyor da. E ben basıyorum basıyorum olmuyor. İnsan adamların üstüne. Ve arkadaşlar ben kimin olduğunu buluyorum. Çat, şey, şey herhalde çatı. E ben veremiyorum. O şey basmayacaktım. Birisi gitmedi. Abi git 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 kaç kaç kaç. Burada ne var, hiçbir şey. Aa, kamera var. Merhaba kamera. Kamera odasının odası nerede diye. Aha bak. Aha. Peşimden gelme. Oğlum peşimden gelme diyorum. Kaçıyorum ben sizden. Ben o turuncu olduğu, olduğunu biliyorum herhalde. Şuradan da değil mi? Havli. Bir dakika. Ah, aha. Birisi var burada. E. Adam öldü. Yeşil adam öldü. Turuncu biliyorum. Sucotti. Çıkarttı. Çıkarttı. Met Bey. Met, Met Bey diyor da. Aa, mavili bana vermiş. Oha! Ben değilim. Dedim ben de ben değilim. Hayalet oldum şimdi. Oğlum ben kimin şey olup kimin olmadığına bakabilirim. Ama hala görev yapıp yapılabilirim. İyi.
Neyse ya. Keşke o bug'ı uygulasaydım. Şöyle diyelim. Bir yerden yapıyordum. Biliyordum. Şaka yaptım, bilmiyordum. Play again'e bastım. Ekran dondu. Donmadı. Reklam mı? He tamam. Reklam geçtim. Nestrix sadece sen mi geldin? Oha! Yana yeşil geldi, sonra buraya şey geldi Scotty'ye. Ana geldi. Anne. Anne. Player. Beş kişi. Aha geliyorlar. Aha. Birisi daha geldi. Oyunu başlatabilirim. Birisi gitti. Aha biri bu da geldi. Üç kişi lazım. Aha iki kişi geldi. Son tek kişi. Bir kişi. Aha geldi. Start. Şöyle. Git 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 git. Tamam. Aha. Bittiler arkadaş. Şimdi şunu nereden bir şeyden ama neyse. İstesem götürebilirim ama bunu. Arkadaşlar düzgün kamera olmayan bir yerde yapmak istiyorum.
Aa, kamera vardı. Hayır. Aha. Acaba kim? Brown. Brown demiş. Ben de Brown diyeceğim. Ana. Yok. Şuna klik diyelim. Ama bendim. Bendim ama hadi yallah. <laughs> Hadi yallah. Geber. Geberdi. Hala ben katilim. Şu an kameralardan hiç kimse bakmıyor. Ben kameralara gideceğim. Zaten hiç kimse beni öldüremez. Kameralar arkadaşlar. Kafeteryaya giriyorsunuz. Yemek yemeyin tabi burada. Şuraya geliyorsunuz. Burada birisi var mı? Şuraya gidelim. Burada tek bir şey olmuyor. Tek birisi olması lazım. Bastılar niye?
Ben de orange dedim oğlum. Yellow dediniz. Ben ne demişim orange? Eh. <laughs> Pompa kafasında gidiyor. O değil efendim. Çok eğlenceli. Kaç kişi kalmış lan? üç. Ben nerede görev yapacağım şimdi? Şuraya gidelim. Daha dolmadı şey. Aha birisi kameralardan izliyor beni. Git buraya, git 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 git. Sen orada teksen seni öldüreceğim oğlum. Evet teksin ama öldür öldürmeyeceğim şu an seni. Abi birisi kameralardan bakıyor yine. Ben kazandım. Arkadaşlar yine reklam atlayarak bir başlangıç yaptık. Kafama yeni bir şey taktım. Oo Türkiye. Kime onu görmedim de. Aha. Seriye gidelim şuradan. Ay elmas gitti. Elmas gitti, hayır. Imposter. Sarı. Ama benimkini göremiyorlar.
Oğlum sarıydı.
Sayın konuklarımız, aracınızın hareket saati gelmiştir. Yerlerinizi almanız
İmparator. Bu sefer rengini yeşil yapacağım. Yok, yine mavi kalsın. Altı kişi gelmiş. Hey, kim beni bıçakladı? Oğlum sen mi? V I P? V I P sen misin? Beni bıçaklayan. Flarun, ay kim beni bıçaklayan? Beni bıçaklayan kim? Ben bıçaklayanı sonradan bul, şimdi bulacağım. Kırmızı. Bezeci sensin. Bezeci. O iki. Aa, koş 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 koş. Koş. Hiçbir şey anlamadım ama. Bu muymuş? Basacağım bana ne, basacağım basacağım basacağım. Ben basabilirim, bana ne, basarım. Eh. Aa, doğru, basamıyordu hayalet. Teleportladılar.
C B O Julio. Oba, Obama değil. Sizi ben izliyorum. Görev yapacağım. Böyle görevim de oluyor. Boynuzlu hayaletmiş. E göre bu, bu görev miymiş yani? Frenzy. Frenzy'yi biliyorum. Aa, yağış normal yapacakmışım. Bye bye.